Fethül Rabbani vel Feyzül Rahmani 61. Meclis sohbetinde Gavsul Azam Şah Abdülkadir Geylani Hazretleri münafıklar diyor şeytanın insan postuna ve Müslüman kılıfına girmiş uşaklarıdır. Bak, şeytanın uşağı. Münafıklar sadece Kur'an basiretiyle, iman ferasetiyle ve nübüvvet dürbünüyle fark edilip anlaşılır. Yani öyle kolay anlaşılacak gibi değil. Asıl marifet mümini veya kafiri değil, münafığı tanımak ve halktan bir sürü tabisi ve hamisi olan bu muzır marazlıları topluma tanıtıp onları uyarmaktır. Bizim yaptığımız da bu. Yani öyle bir tanıtıyoruz ki, anlatıyoruz ki kaşı şöyle, gözü böyle, ağzı böyle. Adam baktı mı aa diyor. Hani birisini tanıtır gibi tanıtmış oluyorsun. Bakar bakar aa, bu o diyor. Yani diyorsun ki işte saçı şöyle, kulağı böyle. Yani öyle bir eşkal veriyoruz ki Müslümanın münafığı görüp de tanımaması mümkün değil. Abdülkadir Geylani de diyor ki işte asıl marifet mümini veya kafiri değil. Mümini tanımak kolay diyor. Kafiri tanımak da kolay. Münafığı tanımak çok zordur. Ve halktan bir sürü tabisi ve hamisi koruyanı olan diyor. Çünkü münafığın it kopuk alçaklardan, İngilizlerin devletinden, homoseksüellerden, alçaklardan, kadın satıcılarından, pislik insanlardan büyük bir ordusu oluyor. Ona destek olan ve hamisi olan. Derin devlet mensuplarından, İngilizlerin devletinin alçaklarından çok fazla koruyucusu ve hamisi oluyor. Mesela münafık bir şekilde ayrıldığında o bakıyorsun bir lağım ordusuyla beraber kanatlanmış. Müthiş bir lağım ordusuyla beraber uçuyor. Yani münafık tek başına uçmaz. Uçtuğunda o bütün lağım takımıyla beraber uçar. Bakarsın ki iti, kopuğu, alçağı, efendim homoseksüeli, kadın satıcısı, İngiliz derin devleti mensupları, katiller, her türlü pislik adamı desteklediğini görürüz. Şirret ve çirkef bir üslupla münafık ayrılır. Ama böyle sürekli de hizmet ister münafık. Mesela diyor ki Peygamberimiz ya diyor ben vahiy katip olayım. Vahiy katibi olmak istediğin değil. Orada pislik yapmak için istiyor. Huzursuzluk çıkartmak için, ahlaksızlık yapmak için. Çünkü yakın olacak ki, görev verilecek ki pislik yapacak bir hal olsun. Mesela vahiy geliyor, adam üfleyip püflüyor. Şimdi yani vahiy mi yazacağız ya diyor.
Açız diyor, şimdi bir yemek yesek de ondan sonra yazsak diyor. Mesela gizlice oradan bir işaret veriyor. Halbuki vahiy gelmiş. Heyecanla yazması lazım. Ya diyor başım ağrıyor diyor, şimdi yazmasam mı acaba? Adilik yapıyor yani oradan. Veya diyor şaşırdım ya diyor, neydi diyor. Hatırlayamadım diyor mesela. Vahyin yarısını yazıyor. Yarısını yahut başını alıyor, sonunu ekliyor, sonunu alıyor, başını ekliyor. Ya diyor öyle değil vahiy. Herkes duydu. Düzgününü yaz şunun bu vahyin diyorlar. Vahiy katip oluyor ama adilik yapmak için yapıyor. Sonra da diyor ki ya diyor bugün ne geldi biliyor musunuz diyor. Gülerek anlatıyor. Peygambere gelen vahiy. Hizmet için yani münafık görevi ahlaksızlık yapmak için ister. Kargaşa çıkartmak, itiraz etmek, huzursuzluk çıkartmak için ister. Zıtlık, itiraz, sorgulama, kavga, münafığın vazgeçilemeyen vasıfları, vazgeçmediği vasıfları.